Sevgili izleyenler, şimdi de pelvik ağrılarıyla, aslında halk arasında bildiğimiz isimle özellikle kadınlarda yaşanan kasık ağrılarıyla devam edeceğiz. Altunizade Acıbadem Hastanesi Kadın Hastalıkları Doğum Uzmanı, aynı zamanda bu hastanenin endometriozis ve pelvik ağrı merkezinden yardımcı doçent doktor Osman Temizkan bizimle birlikte. Günaydın, hoş geldiniz.
Merhaba, günaydın, hoş bulduk.
Aslında kasık ağrısı deyince kadınların 1/4'ünde yaşanıyormuş böyle bir durum ve bazen o kadar yoğun oluyor ki bu kadın grubu diyelim ki ayda bir böyle bir döngüye giriyor, özellikle adet döneminden önce birkaç gün evden çıkamayanlar olabiliyor, o gün işine gidemeyen olabiliyor, o kadar şiddetli ağrılar nedeniyle hastaneye gitmek zorunda olanlar olabiliyor, değil mi?
Kesinlikle, evet. Hı hı, evet, evet. Kasık ağrısı, kronik kasık ağrısı veya bizim tanımlamamızda kronik pelvik ağrı, karın alt bölgesinin ağrısıdır aslında. Bunların adetle ilişkisi olabilir veya olmayabilir ama 6 aydan daha uzun sürerse biz bunlara işte kronik kasık ağrısı, pelvik ağrı olarak tanımlıyoruz. Dediğiniz gibi yaşam fonksiyonlarını, cinsel yaşamı, iş yaşamını etkileyen bir rahatsızlık. Genel olarak bizim hasta grubumuzun çoğunu oluşturmakta. Yaptığımız cerrahilerin de bu hasta grubu çoğunu oluşturmakta.
Evet.
Bu anlamda çok önemli.
Belirtilerden bir tanesi de ilişki sırasında yaşanan ağrı ve adet döngüsü öncesindeki ağrılar.
Evet, ağrı veya sırasında da olabilir. Adet öncesi veya sırasındaki ağrılar olabilir veya bununla ilişkisiz de olabilir.
Hı hı.
Herhangi bir dönemde, örnek veriyorum, tuvalet sırasında veya çok ayakta durduğunda, uzun süre oturduğunda veya fiziksel bir aktivite gösterdiğinde oluşabilecek ağrılardır. Bunlar da kişinin fiziksel aktivitelerini kısıtlamakta, zamanla kişi iyice fiziksel aktivitelerini engellemekte. Özellikle kadınlar hem anne hem çalışan oldukları için bu çok önemli.
Evet.
Onların
Peki çoğu zaman belki bu ağrılar ayırt edilemiyor olabilir mi? Yani detaylı bir jinekolojik muayeneden sonra mı ortaya çıkabiliyor bunların pelvik ağrı olduğu?
evet, kronik pelvik ağrıların muayenesi çok daha farklıdır normal jinekolojik muayenelerden. Özellikle bu bölgedeki ağrıların haritasını çıkartmak lazım. Hastalarımız bize genelde bir nokta değil de genel olarak bir hani kasıklarım ağrıyor diye gelir. Ama biz bunların bir haritalanmasını çıkartırız. Hangi kaslar ağrıyor, hangi bölge ağrıyor veya bu ağrılara sebep olabilecek herhangi bir neden var mı diye bunları araştırırız.
Hı hı. Bazen tuvalete giderken dediğiniz gibi bir batın ağrısı veya bağırsaklarda ağrı gibi, bası gibi.
Karın ağrı, evet. Hı hı. Evet.
Başka ne gibi belirtileri olur hocam?
Dediğimiz gibi bunlar ya bize adet ağrısıyla gelir veya ilişkisiz ağrıyla gelebilir veya cinsel ilişki sırasında olan ağrı, küçük tuvaletini veya büyük tuvaletini yaparken olan ağrılarla gelir bu hastalarımız bize.
Evet. Gelir. Peki bazı kadınlarda diyelim ki zor doğum yapmış oluyor. Sonra böyle bir ağrı baş gösterebiliyor. Sistit sık yakalananlar olabiliyor.
Hı hı.
İdrar yollarında sık enfeksiyon, bir takım faktörler bunu kolaylaştırıyor mu?
Aslında ağrının tek bir sebebi yok. Bu bölgede idrar yollarından kaynaklanan bir ağrı da olabilir. Taşınız olabilir idrar yollarında veya tekrarlayan idrar yolu enfeksiyonunuz, tekrarlayan vajinal enfeksiyonlarınız veya irritable bağırsak hastalığınız vardır. Buna bağlı olarak da sizin alt karın bölge ağrınız olabilir. Bunların hepsini ayırmak gerekiyor. Çok ayrıntılı değerlendirip ağrının hangi durumlarda arttığı veya azaldığı
Bazen psikolojik olabilir mi?
kesinlikle hem psikolojik olabiliyor hem ağrının getirdiği psikolojik depresyon ağrıyı şiddetlendiriyor ve bir kısır döngüye giriyor hastalarımız.
Hı hı.
İkisi birbirini tetikliyor aslında. Bu nedenle psikolojik olarak da hastalarımızın desteklenmesi gerekiyor. Pelvik ağrı merkezi, özellikle bizim çalıştığımız pelvik ağrı merkezi multidisipliner. Yani şöyle, sadece kadın doğum uzmanının değil, işte psikoloğun, bu konuda deneyimli radyoloğun, işte ortopedistin, üroloji uzmanının olduğu, genel cerrahi uzmanının olduğu bir klinik.
Evet, ortopedist dediniz, bazen bacakta krampla da seyredebiliyor bu pelvik ağrılar.
Evet. Sizin belinizdeki bir sinirinizin sıkışması da veya kalça ekleminizin ağrısı da size alt karın ağrısı olarak kendini yansıtabilir. Özellikle nadir de olsa alt karın bölgesi veya kadın genital organ kanserleri de kendini ağrı olarak ortaya koyabiliyor.
Evet. Peki detaylı testler yapıyoruz dediniz. Hangi görüntüleme tekniklerinden faydalanıyorsunuz?
Hı hı. Özellikle en önemli şey bizim tarafımızdan yapılan muayene. Buradaki ağrı noktalarının bulunması. Daha sonra biz ayrıntılı bir ultrason yapıyoruz. O bölgeyi görüntülüyoruz ve MR gibi ileri görüntüleme teknikleri yapıyoruz. Bu önemli çünkü bu konuda radyoloğunuzun çok hani bu konuda bilgili olması gerekiyor. Çok farklı teknikler kullanarak o bölgedeki sinirler, kaslar ayrıntılı bir şekilde değerlendiriliyor. Çünkü bu hastalarımızın bir kısmında o bölgedeki kaslarda nasıl bacağımızda kramplar oluyorsa O bölgedeki kaslarda da kasılmalar oluyor.
Hı hı.
Bunlar sinir sıkışması ve ağrıya sebep oluyor. Bunların ayırt edilmesi için biz ileri görüntüleme tekniklerinden yararlanıyoruz.
Evet, böyle bazen baygın halde gelen hastalar, o tarz tablolar olabiliyor.
Evet, evet.
Peki tedavide amaç sanırım bu yaşanan döngülerde hani kişinin hayat kalitesini arttırmak, bu ağrıları daha aza indirgemek. Tedavide neler yapabiliyorsunuz?
Tedavideki amacımız ilk önce ağrıya sebep olabilecek tanımladığımız bir değer, yani bir hastalık var mı? Ona bakıyoruz. Eğer tedavi edilebilen, örnek veriyorum miyomlar buna sebep olabilir, kistler sebep olabilir veya kanserler, o bölge kanserleri olabilir. Bunların öncelikle tedavi edilmesi gerekiyor. Eğer hiçbir neden bulamıyorsak sadece ağrıya yöneliyoruz. Bu sinir ağrısıysa sinir blokajları yapıyoruz. Botoks uyguluyoruz örneğin.
Hı hı.
Kasılan kaslara botoks uygulayarak tedavilerini sağlıyoruz. Veya en basitten ağrı kesicilerle başlıyoruz. Bazı tedavilerde hormon desteği yapabiliyoruz. Örneğin endometriozis varsa baskılamak için bazı hormonlar verebiliyoruz. Dediğim gibi miyom varsa cerrahisini yapıyoruz. Sinir sıkışması varsa sinirlerde blokajlar yapıyoruz ve ağrıları engelliyoruz.
Hı hı. Evet, tüm bunları da eğer hala geçerli olmuyorsa, tedaviyi sağlamıyorsa cerrahiye geçiliyor.
Evet, yani sinir sıkıştıran kaslar varsa o kasların rahatlatılması, o sinirin rahatlatılmasını sağlayan müdahaleler yapıyoruz.
Ne tür bir cerrahi?
Özellikle sinirlere ve kaslara yaptığımız botoks. Botoksla o sinirlerin kasılmasını engelliyoruz.
Hı hı.
Endometriozis varsa, yapışıklıklar varsa o bölgede yapışıklıklara bağlı olarak ağrı oluşmuşsa laparoskopik veya robotik olarak girerek o yapışıklıkları açıyoruz. Kistleri alıyoruz o bölgeden.
Evet. Peki şimdi bu kasık ağrıları, pelvik ağrılarında yoğun yaşanan ağrılar olduğu için kuvvetli ağrı kesiciler de kullanılmak zorunda kalınabiliyor.
Evet.
Hemen akla şöyle bir soru geliyor. İşte medyaya da sık sık yansır ağrı kesiciler işte böbrekleri bitiriyor. Ciddi önemli yan etkileri var. Siz ne düşünüyorsunuz?
Kesinlikle nedeni bilinmeyen, sadece rahatlamak amacıyla uzun süre kullanılan ağrı kesiciler biz kullanmasını istemiyoruz hastalarımızın. Çünkü çok daha basit bir sinir blokajıyla, bir kas blokajıyla biz uzun süreli tedavi sağlıyoruz ve hastalarımız sürekli ağrı kesici kullanmaktan kurtuluyor. Çünkü ciddi anlamda hem midesine hem de böbreklerine ağrı kesicilerin zararı var.
Evet. Bazen hatta antidepresan kullanmak zorunda kalan bayanlar da oluyor bildiğim kadarıyla.
Bu hastalarımızı özellikle çok uzun süre ağrıları olmuşsa destek için veriyoruz. Mutlaka bir psikologla görüştürüp Destek almasını sağlıyoruz. Bu önemli. Çünkü bu hastalarımız gerçekten düşünün her ay veya bilemediği zamanlarda ağrı nedeniyle işine gidemiyor. Veya bir planladığı bir organizasyonu yapamıyor. Ciddi anlamda deprese olan hastalar, sıkıntısı olan hastalar. Bu da ağrılarını da arttırıyor zaten hastalarımızın. Bir kısır döngü.
Bir yerde bir fobi de oluyor acaba bu ay nasıl olacak bu ağrılar?
Evet, evet. Ne olacak diye. O nedenle mutlaka destek almalarını sağlıyoruz.
Sayın Temizkan, teşekkür ediyorum programımıza geldiğiniz için.
Ben de teşekkür ediyorum.
Sevgili izleyenler, programımızı kapatıyoruz. Her zaman olduğu gibi WhatsApp hattımızı hatırlatalım. Doktorlarımıza sormak istediğiniz sorularınızı bize 0546 560 17 00 nolu telefondan yazın gönderin efendim. En geç hafta başında doktorlarımızla sizleri görüştürüyor. Sorularınızı yanıtlandırıyor olacağız. Tekrar görüşene dek güzel bir hafta sonu diliyoruz. Bol sağlık, bol kahkaha diliyoruz. Hoşçakalın.